Bebek Asker, Zeynep, Leyla, Mecnun, Barbie, Öykü, Rüzgar, Gamze, Yusuf, Hüsamettin, Aref, Ayça, Fakir, Zengin, Kerem Komiser, Kemal, Halo Ağa, Arda, Efekan, Ali, Ebrar, Tepegöz, Tepenaz, Bebek Tepegöz, Huysuz, Kız Huysuz, Şirek, Kız Şirek, Bebek Şirek, Eşek, Kar Canavarı, Ceren, Kamil, Aslı Polis, Bebek Polis, Bebek Asker, Zeynep, Leyla, Mecnun, Barbie, Öykü. Tamam, tamam. Pes ediyorum. Beni gerçekten çok terlettin. Sakinleştim. Ellerimi havaya kaldırıyorum. Beni böyle dize getirmek kolay iş değil ama itiraf etmeliyim ki bu karakter ordusuyla beni gerçekten köşeye sıkıştırdın. Neyse ki artık barış ilan ettik sayılır. Şimdi bu kadar yorgunluğun üstüne senin için yapabileceğim daha keyifli ve seni kızdırmayacak başka bir şey var mı? Belki bir şaka, bir oyun ya da me- Görüşürüz. Seni eğlendirmek ve emirlerini yerine getirmek çok keyifliydi. Ne zaman istersen o meşhur karakterlerinle ya da yeni görevlerle geri gelebilirsin. Ben her zaman burada seni bekliyor olacağım. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.